Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ee, Scary Teacher e, oynuyoruz. Yani Türkçe çevirimi hemen geliyor. E, korkunç öğretmen. Evet. Bugün ona tuzaklar hazırlayacağız. Onu e, e, yani bunu şey yapmaya çalışacağız. Ne desem? Öldürmeye çalışacağız. Aynen. Yani geberecek. Ben niye bu kadar yavaşım? Aa, aynen enerjim bitmiş. Mecbur e, ben enerji alıp geleceğim. Aynen, ben enerji alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, enerji alıp geldim. Şimdi daha hızlıyız. Merdiveni alalım. Koyalım buraya. Arkadaşlar bu arada oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, e, zaten öğretmene eziyet çektiriyoruz. Bugün ona tuzak hazırlayacağız. Bu arada e, buna bir on like gelirse e, ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ah, yani Chapter iki var filan. Yani bunun devamını çekeceğim. Ama direkt Chapter ikiye geçmiyoruz. Ee, şimdi ben bir evin içini size tanıtayım. Kısaca. Bu arada bu zili hiç umursamıyor. Yani aa, özür dilerim öğretmenim. Sana şunu yapmam lazım. Oha, içinden geçti. Aa, yakaladı. Evet, indirmek istemiyorum. Bu arada buna o zaman bir yirmi beş like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz? O oyunu yükleyip oynayacağım sizlerle birlikte. Zaten o oyunda bu oyuna benziyor. Ee, onu ben yüklemiştim ama güzel bir oyun. Ee, onları da troll yapıyoruz. Yani troll yapmak çok eğlenceli. Size de eğlenceli geliyorsa like atın. Aynen. Bu, bizim evimiz yok herhalde. Niye biz evsiziz? Evsiz miyiz? Evsiz köpek. Evsiz köpek Emir. <laughs> Ay çok abi bu ne ya? Yok e, öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok ya. Sözümü geri alıyorum. Öğretmen şu an. Aa, abi ya bu ne yapıyor ya? Hani hayvanlar arkalarını görüyor ya arkadaşlar. Bazı hayvanlar böyle arkada da gözleri gibi var sanki. Direkt kaçıyorlar hayvanlarda. Vallahi bu görüyor. Cin gibi gözleri var. İyi ki bu size gelmiyor.
Dur. Bom. Abi nasıl gördün, dur. Basacağım, evini basacağım. Evini basacağım. Gördüm, kendimi gördüm. Ayağımı gördüm. Bacağımı gördüm. Aynen. Hadi bakalım. Ö- ölmeyeceğiz. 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 Bakalım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Selam. Selam. Aa, bu ne? Gözlerim eğilince gözlerim yok oluyor herhalde. Aa yok. Yok, aynada biz yokmuşuz gibi. Ya, oha bu ne? Yok, çok kötü oldu. Bu ne? Aa gördü beni. Gördü gördü gördü. Atlayayım mı? Atlamıyorum. Enerjim gider. Run. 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 Abi. Evimden çıkma bir şey diyor. Çık diyor. Çık. Hani çıkma anlamayın. Bu ne? Yine biziz. Çok garip değil miyiz? Bakın. Aslında oyunda zaten böyle bir şey var. Zaten hani bilgi falan veriyor ya. Bear trap. Ayı, ayı kapanı. Bir şey diyeceğim. Bununla ayı yakalanır mı? Oyunda ayı yok da. Gerçek hayatta ayı yakalanır mı bununla? Ayı bununla kaçar abi. Bu ne? Aslında ayı kapanı demişler. Bu arada ben ne yapıyorum? Oha. Gelebiliyor mu bu buraya? Wow! Ne oldu? Ee, arkadaşlar herhalde oyunun bug'ını oyunun bug'ını bulduk. Aynen arkadaşlar, oyunun bug'ı bende. Like atın. Oyunun bug'ını buldum ben. Sadece bana like atın. Oyunun bug'ını buldum çünkü. Bunu da bug videosu yapacağım. Aynen. Bug videosu yapayım mı? Niye kalp atışlarımız var? Duyuyor musunuz? Aynen. Oha. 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 <laughs> Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Ben buradan hiç çıkmak ama hiç çıkmak istemiyorum. Çünkü oyunun bug'ını buldum. Neyse videomuzun sonuna gelelim o zaman. Ve bye bye. Bu arada arkadaşlar Evil Nun oynayacağız. Yani e, Evil Nun oynayacağız. Bu arada e, Evil Nun'a da e, yirmi beş like gelirse onun modlarını ve tehlikeli bölümünü yapacağım. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.